Evet arkadaşlar, bugün hepinize beraber bir şeye bakacağız. Bakalım.
Yemek pişirmeye başla butonuna. Şimdi göstereceğim yöntemle iki tane emojiyi karıştırıp yeni bir tane oluşturabiliyorsun. Google'da Emoji Kitchen'ı arat ve yemek pişirmeye başla butonuna tıkla. İstediğin iki emojiyi seç ve sonucu gör. Ya şimdi dene ya da bu videoyu kaydet.
Bu doğru mu bakalım.
Şimdi
Emoji Kitchen ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Başlayın. E hiçbir şey olmadı. İnternetim mi yok? İnternetim var. Açıp geleyim. Açıldı. Aslan. Bu ne lan? Bunu da göz değil. Buna da uzay. Aha, bu ne lan? Kalp ekliyor ama. Kalp değil. Futbol. Kupalı. Of mük. Ama aslan gözükmüyor ya. Zaten aslan yapalım o zaman bunu. Of, resme bak. Bunu WhatsApp'tan arkadaşlar kaydetmek istiyorsanız da birisine gönderilmesi kaydoluyor. Bakın. İyi, çok güzel lan. Oğlum çok güzel. Arkadaşlar çok güzel lan. Arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına girdik.